Bir ilişki konuşulmadan bir anda bittikten sonra erkekler her şeyi asıl kafasında ne zaman bitirir? Oo, çok zor soru. Erkeğine göre değişir. Tamamen erkeğine göre değişir. Ama şöyle diyebilirim. Erkekle kadının ayrılığında bazı farklar vardır. Kadın serbest düşer. Aynı uçaktan böyle atılmış gibi dümdüz düşer, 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 düşer. Yere çakılır, canı yanar, ağlar, ızdırabını çeker. Kucağına çikolatasını alıp onu yer, kendini kapatır, yasını tutar. Ondan sonra da o mağaradan rahat bir şekilde çıkar. Ama erkekte trambolin etkisi vardır. Erkek önce şöyle yavaşça düşer, trambolinden seker, der ki bu ne kadar güzel bir şeymiş ya Rabbim bu bekarlık. Ben yaşamıyormuşum aslında der. Sonra tekrar düşmeye başlar. Bu sefer biraz daha az seker. Yine der ki tam düştükten sonra ya iyiydik miydik filan, ya Allah'ım ben çok yalnızım filan derken bir daha seker. Aa ulan çok iyiymiş filan der. Sonra yine düşer, yine seker, yine düşer. Tak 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 tak. Ondan sonra yavaş yavaş yuvarlanarak biter. Bu bitiş bazen bir başka ilişkinin gelmesiyle hızlanabilir. Yani çivi çiviyi söker. Bazen de erkek kendi kendini kanırta kanırta sökmek zorundadır. Kendi kendini anlamak zorundadır.